Selamlar. Bugün normal bir şekilde sohbet edeceğiz. Sohbet videosu olacak. Neden tırcılığı tercih ettim? Ben kimim? Neden Amerika'ya geldim? Neden burayı tercih ettim? Gibi bazı sorular var. Bu soruları bu videoda cevaplandırmak istiyorum. Öncelikle ben kimim? Ondan bahsedeyim biraz. 24 yaşındayım. Türkiye'de doğdum. Düzce'de doğdum, büyüdüm. Babamın mesleği tırcılıktı zaten, kamyonculuk, işte nakliyecilik. Oradan başladı bizim hikaye. İlk başta tabii nasıl başlar? Her çocuk gibi. Git de oğlum kamyon çalıştır, hava dolsun cümlesiyle başlar yani her çocuğun tırcılık hikayesi veya hevesi. Bizimki de o zamanlar böyle başladı. İlerleyen zamanlarda tabii babamız potansiyel görünce, yani biz de zaten hevesli olduğumuz için dünden razıydık zaten direksiyon başına geçmeye. Küçük yaşlarda başladım. Yani hevesliydim de zaten. Sürekli babamı izliyordum. Neler yapıyor, işte nasıl sürüyor, nelere dikkat ediyor. Bunları göre göre öğrendim. Yani özellikle otur da oğlum sana bunları öğreteyim tarzında bir şey olmadı. İlerleyen zamanlarda baktı hani ilgileniyorum. Yavaş yavaş işte zaten gördüklerimizden birçok şeyi anlamıştık. Öğrenmeye başlamıştık. Bu arada şu anda ailede herkes yani yapıyor bu sektörü. Yani ablam bile, bir tane ablam var. O bile şu anda tır ve kamyon sürebiliyor çok rahat bir şekilde. Ciddi bir şekilde sürebiliyor yani. Yani bir yandan mental olarak buna hazırlıklı olmak gerekiyor. Bir yandan da tabii babadan geliyor olması da büyük bir etken. Büyük bir faktör. Yani küçük yaşlarda bu işe başladık. Sonrasında da babamızın kendi işi olduğu için oradan devam etti. İlgi duyduk. Hoşumuza gitti vesaire vesaire. Tabii bir yerden sonra profesyonel olarak bu işi yapmaya başladığın zaman babayla fikirler fazla uyuşmayabiliyor. Yani sonuç olarak farklı jenerasyonun insanlarıyız. Aynı şeyleri düşünemiyoruz. Tecrübelerimiz aynı değil. Belki ondan kaynaklıdır, bilemiyorum. Ama yani sürekli bir yerde fikir ayrılıklarımız oluyordu. Tabii bu fikir ayrılıkları çok büyük bir mesele. Aynı işi yapabiliyor olmak için yani en azından ortak bir fikrinizin olması gerekiyor ailenizle, babanızla.
Bizim maalesef belli bir süreçten sonra fikir ayrılıklarımız olmaya başladı. Bu fikir ayrılıkları da aynı işte bulunmamıza engel oldu. Sonrasında ben tabii farklı şeyler denedim. Spor kariyerim vardı. Bisiklet sporuyla ilgileniyordum en son. Onun öncesinde güreş yaptım, basketbol yaptım, halter yaptım. Bu tarz spor dallarıyla meşguldüm. En son spor dalı olarak bisiklet tercih ettim. Onda ilerledim. Yani belli başarılarım var. Elde ettiğim güzel dereceler var. Ama maalesef Türkiye'de spor yapmak lüks oluyor. Para kazanamıyorsun o işten. Tam tersine para gömmek zorunda kalıyorsun. Bu da bir süre sonra artık insana ağır gelmeye başlıyor. Hem mental olarak hem maddi olarak. Yani destekçi olması şart. Sponsor mevzuları falan filan. Bayağı derin mevzular. Velhasıl kelam. Oradan da yüzüm gülmedi maalesef. Kuryelik yaptım Türkiye'de. Esnaf kuryelik yaptım. Paket takside. Onun haricinde farklı farklı işlerde çalıştım. Kendi sermayemi oluşturup kafamdaki planları gerçekleştirmek istedim. Ama maalesef Türkiye şartları sürekli önünüze bir engel koyuyor. Zaten biliyorsunuz, izleyen Türkiye'deki insanlar beni az çok anlayacaktır. Zaten bu videoyu izliyorsanız, bu videoyla ilgileniyorsanız yani Türkiye'de birçok şeyin iyi gitmediğini bildiğiniz için izliyorsunuzdur. Çok da derinden böyle açıklama yapmaya ihtiyaç duymuyorum. Durumu biliyorum çünkü. O yüzden buradayım. O yüzden buradaki zorluklara göğüs gerebiliyorum. Fedakarlık yapabiliyorum. Mücadele edebiliyorum. Tabii ki de vermiş olduğum mücadelenin burada karşılığını alıyorum. Burada bulunma sebebim bu zaten. Yani hem zamandan tasarruf edebilmek hem de mental durumumdan tasarruf edebilmek. Mesela ben 60 yaşımda yaşamam gereken şeyleri, o mental yorgunluğu 30 yaşımda yaşayacaksam hayatı yaşamamın bir anlamı yok. Yani bulunduğum yerde mutlu olamıyorsam benim orada bulunmamın bir anlamı yok. Benim buraya gelme sebebim bu. Maalesef ülkemizde en ufak bir umut yok. Bunu nereden biliyorum? Yaşadığım için biliyorum. Yani birçok şey yapmaya çalıştım. Mücadele ettim ama Türkiye'de bunun sonu yok. Türkiye'de bunun sonu ya ölüm ya da kafayı yemek yani. Bu net. Bunun farklı bir açıklaması yok maalesef. Evet. Burada mücadele ediyorum. Çalışıyorum. Didiniyorum. Ailemden uzaktayım. Sevdiklerimden uzaktayım. Bir amacım var. Gerçekten çok büyük bir amacım var. O amacımı gerçekleştirmek için gece gündüz çalışıyorum. Mücadele etmem gerekiyor. Pes etmemem gerekiyor.
Yani bunlar kolay şeyler değil. Ülkemden şu anda 10.000 kilometre uzaklıkta yaşıyorum. Burada yaşayalı 16 ay oldu. Alışmak zor. Burada olmaya alışmak zor. Türkiye'den uzak olmaya alışmak da zor. Yani ikisi gerçekten kafa patlatan mevzular. Bir de tır sürüyorum. Günde 11 saat. 11 saat düşünecek vaktim var. O 11 saatte ne düşüneceğim? Yani bir şey düşünsem sürekli olmuyor. Başka bir şey düşünsem, sadece olumlu düşünsen olmuyor. Düşünemiyorsun zaten. Öyle bir mümkünatı yok. Öyle bir şeyin imkanı yok. Yani çok fazla düşünmeye vaktim olduğu için bu işten biraz rahatsızım. Tek rahatsızlık duyduğum kısım o hemen hemen. Yük alma, boşaltma, oradaki bekleme süreleri falan hariç tabii. Oralara da geleceğim. Bir şeyler için fedakarlık vermeyince maalesef olmuyor. Ufak ufak ilerlemek ama ilerlediğini bilmek gerçekten çok önemli. Türkiye'de maalesef böyle bir şey mümkün değil. İnsanlar her geçen gün kendilerinin de gerilediğinin farkında, ülkenin de gerilediğinin farkında, zihniyetlerin de gerilediğinin farkında. Yani maalesef ülkemizde hiçbir şey öngöremiyorsun. Türkiye'nin yarını öngörülemiyor maalesef. Ülkenin planı olması lazım. Bir yani vizyonu olması lazım. Bunlar olmayınca maalesef ülkenin içerisindeki turistler bile etkileniyor. Vatandaşı bırakın, turistler bile etkileniyor yani. Şikayetçiler. Türkiye'den şikayetçiler. Türkiye'nin şu an turizm sektöründen, turizm piyasasından şikayetçiler. Yani vatandaşı ne yapsın? Bu vatandaş nasıl yaşayacak? Nasıl umut edecek? Nasıl hayal kuracak? Nasıl hedefleri olacak? Olamaz ki. Bir kere sistem sana izin vermiyor. Hayal kurmana izin vermiyor. Umut etmene izin vermiyor. Tebessüm etmene izin vermiyor. Sen okul okurken derslere odaklanmana izin vermiyor. Sistem çok acayip. Maalesef ülkenin sisteminin değişmesi lazım. Ülkenin sistemi değişmediği sürece maalesef benim gibi birçok insan ülkesini terk etmek zorunda kalacak en azından bir süreliğine. Mecburen. Ben kendi ülkemde kendimi geliştiremiyorsam, her geçen gün depresyon içerisinde bir hayat yaşıyorsam, benim o ülkemde durmam maalesef ülkeme herhangi bir katkı sağlamaz. O ülkeden ayrılmak zorundasın. Eğer kendini geliştiremiyorsan. Ayrılacaksın. Farklı bir ülkeye gideceksin. O ülkede kendini geliştirebilmek için elinden geleni yapacaksın. Ki Türkiye'ye dönebildiğin zaman, yani Türkiye'de gerçekten bir şeyler yoluna girmeye başladığı zaman katkıda bulunabileceğini düşünüyorsan o zaman ülkene dönebilirsin. Benim düşüncem, fikrim bu şekilde. Tırda yaşamaktan memnun muyum? Tırda yaşamaktan memnunum. Hiçbir şikayetim yok. Zaten daha öncesinde de Türkiye'deyken aşina olduğum bir durum olduğu için herhangi bir zorluk çekmiyorum. Yani insanların kafasında şimdi tırda yaşamak denince nasıl bir şey geliyor bilmiyorum. Ne anlıyorlar? Tırda yaşayacağım, ne zaman duş alacağım belli değil, çamaşırlarım ne olacak, yemem içmem ne olacak? Ya bunları yoğun bir şekilde düşündüğünüz zaman maalesef otomatik olarak bu işi yapmama kararı alıyorsunuz. Yani bunları çözebiliyorsunuz. Truck stop'tayım ben şu anda mesela. Truck stop'a geldiğim zaman hemen duş sırası alıyorum. Giriyorum, duş sıramı alıyorum. Sıra geldikten sonra gidiyorum duşumu alıyorum. Duşumu aldıktan sonra, hatta duşu almadan önce çamaşırlarım varsa laundromat'e gidiyorum. Yani çamaşırhane var. Her truck stop'ta. Genel olarak Pilot'larda, Love's'larda var. Amerika'daki çoğu dinlenme tesisinde laundromat'te var, shower'larda var, yani duşlarda var. O yüzden herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz yani bu konuda. Duşa giriyorum. Çıkana kadar zaten çamaşırlarım yıkanmış oluyor. Duştan çıktıktan sonra yıkamadan kurutmaya atıyorum. Kurutmada 55 dakika, 1 saat civarı sürüyor. Sonrasında işte kurutmayı beklerken geliyorum, yemeğimi yiyorum. Yemek olarak da kavanozlar var tam eklerin. Onlardan alıyorum. Fasulyesidir, işte patlıcan kızartmasıdır, kabak kızartmasıdır. Birçok çeşitte kavanozda yemekler var. Hazır yemekler. Onlardan alıyorum. Mikrodalgam var. Mikrodalgaya atıyorum. Isıtıyorum. Afiyetle yiyorum yani. Hiçbir sıkıntı yok. Ton balığım var. Patlıcan salatam var. Zeytin, peynir, krem peynir, acuka. Her türlü gidiyor yani. Haftada 2-3 kez de et yiyorum. Olay bitiyor. Kapanıyor. Ve bunların aylık giderleri çok düşük. Yani gerçekten güzel bir alışveriş yapabilirseniz o alışveriş olayı da zamanla oturuyor. Keşfettikçe oturuyor. Çok güzel bir şekilde yaşarsınız tırda. Ben şu anda mutluyum. Yalnızım. Yalnızlığımla başa çıkabiliyorum. Çünkü kendimi tanıyorum. Kendimle yalnız kaldığım zaman vakit geçirebilmeyi biliyorum. Bunları da bilmek, öğrenmek çok önemli. Tır yapmaya karar vermeden önce bunları kafanızda oturtmanız lazım. Yani şimdi bu işe daha yeni başlayanlar için bunları düşünmek, bunların kararını vermek pek kolay değil, basit şeyler değil. Anlayabiliyorum. Ama Olayları ufak ufak kat etmeye çalışın. Yani bir şeyleri geliştirmek için yavaş yavaş ilerleyin. Adım adım. Bir anda düşünürseniz, yani sen 10. kattaki olayı düşünürsen daha birinci kata çıkmadan otomatik olarak zaten girmiyorsun bile, o sektöre giriş yapamıyorsun. Böyle bir gerçek var. Bunu yenmek lazım. Bunu atlatmak lazım. Tamamen psikoloji. Yani tırı sürme anlamında tecrübelere de sahip olmanız gerekiyor tabii ki de ama hiçbir şirket size hadi gel kardeşim al anahtarı çık yollara demiyor zaten. En az 2 haftalık training almanız gerekiyor. Yani bu iş nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekiyor, yük nasıl alınır, nasıl teslim edilir, işte trailer nasıl alınır, nasıl bırakılır. Bunların hepsini zaten o 2 haftalık training sürecinde görüyorsunuz, anlıyorsunuz ve o 2 hafta size zaten bu işi yapmanız için yeterli bir süre. Her şeyi çözüyorsunuz. Önemli olan kafada. Kafada bu işi yapmak istiyor musun, istemiyor musun? Onu belirlemen lazım. Onu netleştirmen lazım. Yani aslında en önemlisi en başa dönüp ben bu işi neden yapmak istiyorumu bir sorgulamak gerekiyor. Yani para mı kazanmak istiyorsun? Ya da yalnız mı kalmak istiyorsun? Yollarda mı olmak istiyorsun? Para, yani sadece her şey para değil. Para gözüyle bakarsanız maalesef bir zaman sonra mental olarak çöküşe doğru geçersiniz. Bu muhtemel son. Ben öyle değilim. Benim biraz durumum farklı dediğim gibi. Babadan geldiği için bu iş. Zaten alışkınım. Çocukluktan beri aşina olduğum bir şey. Yalnız kalmayı da seviyorum. Kendimle zaman geçirmeyi seviyorum. O yüzden benim için sorun değil. Yani bunu daha önce hiç yapmamış olan insanların kendilerine sorması gereken bazı sorular var. Ben onlardan bahsetmek istiyorum biraz. Yani süreç atlatılamayacak veya alışılamayacak bir süreç değil. İstedikten sonra o sorulması gereken sorulara verilebilecek cevapları verdikten sonra her türlü yapılır yani bu iş. Hiç sıkıntı değil. Genel olarak tıra başlamayı düşünen insanların en çok korktuğu olay park etmek. Tırı geri geri park etmek. Ya onları yavaş yavaş pratik yapa yapa, dikkat ede ede, insanları izleye izleye zaten alışacaksınız, bileceksiniz. Olay ne? Tırcılıktaki geri gelme tekniği, tırın direksiyonunu sağa çevirirseniz trailer, yani arkadaki dorse her zaman sola gidecektir. Sola çevirirsen sağa gidecek. Mantık bu. Direksiyonu sola çevirdin. Trailer her zaman Tırın direksiyonunun çevirdiğin yönün tersine gider. Direksiyonu sola çevirdin, trailer sağa gider. Direksiyonu sağa çevirdin, trailer sola gider. Bu hiçbir zaman değişmez. Sadece o yaptığın manevranın derecesini zamanla anlayacaksın. Ne kadar çevirmen lazım, ne kadar çevirmemen lazım, ne kadar düzeltmen lazım, trailer'ı ne kadar makaslaman lazım. Bunları yavaş yavaş yaptıkça anlayacaksın. Buraya oturacak, he diyeceksin. Benim şuraya girebilmem için direksiyonu bu kadar çevirmemem gerekiyormuş veya çevirmem gerekiyormuş diyeceksiniz. Bu şekilde ilerliyor. Hayat da böyle. Yani sen bunu aldın, bunu tek dikişte içmemen gerektiğini anlayabilmen için ilk başta bir tek dikişte içmen lazım. Sonrasında tek dikişte içmemen gerektiğini bildiğin için tadını çıkara çıkara yavaş yavaş içersin. Ve tadı çıkar. Geğirttirmez, bir şey yapmaz. Ne bileyim. <laughs> Önüme bu çıktı. Bununla örnek vermek istedim. Tabii biraz alakasız oldu ama olsun. Yani mevzu bundan ibaret. Çok fazla kafaya takmamak lazım. Hedeflerinizi, planlarınızı adım adım gerçekleştirmeye çalışın. Yani çok da korkacak bir şey yok. Siz yapmak istedikten sonra olay bitmiştir yani. Yapmak istediğiniz şeylere inanın. Kendinize inanın. Kendinizi tanıyın. Bu çok önemli. Kendini tanımadan böyle bir şeyin içerisine girersen hiç sağlıklı değil. Ne yapman gerektiğini en iyi sen bilirsin. Senin bilmen lazım. Bu şekilde yola çıkabilirsin. Bu videodan sonra tırcı olabileceğini düşünüyorum. Eğer bir sorun olursa yorum kısmına yazabilirsin. Yani elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Yardımcı olmaya çalışırım. Yani buradaki asıl amaç genel olarak bu. Yani ben bu işe başlarken çok fazla sorabileceğim insan yoktu çevremde. Yani Amerika piyasasından bahsediyorum. Türkiye ile alakalı herhangi bir sıkıntım yok zaten de. Yani burası farklı bir ülke olduğu için sistem farklı, işleyiş farklı. O konu hakkında istediğim bilgiyi tam anlamıyla edinemedim. Tabii sonralardan edindim. Orası ayrı bir mevzu da. Eğer başlamayı düşünüyorsanız anlattığım şeyleri göz ardı etmeyin. Gerçekten bunlar çok önemli.
Yağmur başladı yine. Fena başladı. Az önce bayağı bir sağlam kuvvetli yağıyordu. Şimdi dindi. Şu taraflardan felaket bir şimşek çaktı. Evet. Böyle. Umarım video işe yarar. Umarım videoda anlattığım şeyler katkı sağlamıştır. Böyle ufak ufak değineceğim önemli konulara. Eğer sorularınız varsa, video içeriği hakkında fikirleriniz varsa yoruma yazmanız yeterli. Elimden geldiğince istediğiniz tarzda videolar çekebilirim. Sizlerle bunları paylaşabilirim. Güzel olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.